Kanalıma hoş geldiniz. 3 malzemeyle kolay bir yemek tarifi yapacağım. Kabağımızı soyuyoruz öncelikle. Soyduk. Şu biberleri de dondurucuya koymuştum. Çıkarttım şimdi. Çekirdeğini çıkarıyorum. İçini temizleyeceğim. Zaten yıkayıp koymuştum. Bunu olduğu gibi doğrayacağım. İnce ince doğruyorum ama çok ince de değil, yani robottan geçirecek kadar ince doğramıyorum. Kabağı bu şekilde inceltiyorum. Sonra doğrayacağım bu şekilde. İster teker teker istersen toplu olarak doğrayabilirsiniz ama incelik bu şekilde olsun. Önce kabakları pişireceğim. Kabakların çok belirgin olmasını istemiyor çocuklar. Tavaya alıyorum. Ocağa koyacağım. Yağ koydum. Önce kabakları tam kavrulduktan sonra baharatları atıyorum. Tuzunu atacağım.
Biraz tuzunu atıyorum. Baharatları mangal. Evet, mangal sosunu attım. Baharatı mangala atılan baharattan attım. Kekik attım. Pul biberi attım. Birçok baharatları attım. E, güzel bir yemek oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim.